Selam kızlar. Bugün doğum günü makyajımı çekmeye karar verdim. Doğum günümde nasıl makyaj yaptım? Hadi şimdi hep birlikte makyajımızı uygulayalım. Avon'un kapatıcısını uyguluyorum. Maybelline'in Super Stay Hibrit Pudra fondötenini uygulayacağım. Beaulis'in koleksiyonundaki renk değiştiren allığı uygulayacağım. Kaşlarımı Beaulis'in transparan kaş sabitleyicisiyle sabitleyeceğim. Beaulis'in tekli farlarından yüz yetmiş dokuz numaralı rengi uygulayacağım. Kirpiklerime kıvırıyorum. Avon'un yeni çıkan maskarasını uyguluyorum. Avon'un yeni çıkan renk değiştiren lip balmlarından Noir To Berry rengini uygulayacağım. Evet, benim makyajım bu şekildeydi. Lütfen yorumlara fikirlerinizi bekliyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kaydetmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve takip etmeyi sakın unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.